Merhaba arkadaşlar. Pazardan bamya aldık. Böyle büyüklerini kızartmak için ayıracağım. Küçüklerini yemeklik ayıracağım. Şöyle tazecik. Böyle. Böyle büyüklerini kızartmalık koyuyorum. Küçüklerini de yemeklik. Bakın daha yeşil, daha güzel. Böyle. Evet arkadaşlar. Bamyalarımızı temizledik. Poşetledik. Böyle çiğden koyacağım ben. Yaparken de her şeyini hazırlıyoruz. Domatesini kavuruyoruz, soğanını. Bamyalarımızı buzlu buzlu koyacağız. Buzunu çözdürmeden. Buzunu çözdürürseniz koku yapar. Buzunu çözdürmeden tencereye koyacağız. Bir güzel pişireceğiz. Deneyenlere afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun. Hoşçakalın.